Arkadaşlar çekiyoruz, çekiyoruz. Ses yok.
Yani futbolda var bunlar ne yazık ki. Rakip olabiliyorsunuz çalıştığınız yerlerde. Ama önemi yok. Önemli olan şu an buranın galip gelmesi. Biz şu an maça çıkıp kazanmak için yine geçen hafta söylediğim gibi elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kazanacağımızı biliyoruz. Ona göre de çıkıp kazanmak için zaten çalışıyoruz. Kazanmak için hazırlanıyoruz. Tek hedefimiz yine 3 puan. Dediğim gibi oyun olarak belki yine hani memnuniyetsizlik, böyle oyun mu olur, böyle kazanır mı diye yorumlar yapılabilir ama ben şu an tamamen 3 puan alarak yukarılara çıkmaya çalışıyorum. Çünkü henüz yeni bir zaman zarfında, yani 15 günlük bir zaman zarfında istediklerimizi yaptırmaya çalışıyoruz. Sonucunu da alıyoruz. Önemli olan şu an 3 puan. İlerleyen haftalarda Dünya Kupası geldikten sonraki oyunumuz daha da ilerleyecektir. Daha önde oynayan veya daha rakibin 3. bölgesine yayıldıktan sonra pas opsiyonlarıyla, set oyunlarıyla rakibe üstünlük kurmaya çalışan bir takım olabiliriz. Ama şu an bizim derdimiz az gol yiyerek, maçı kazanarak yolumuza devam etmek. Ya sakatlıklarımız var ama çok hani ufak sakatlıklar. Bence maçta bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Cezalı oyuncumuz yok. Ruben geri geldi biliyorsunuz. En iyi şekilde herkes hazırlanıyor. İnşallah bu maçta da kazasız belasız oynayarak, galip gelerek tekrar Hatay'a döneceğiz. Ya ben sadece Erce'yle değil, tüm takımla konuşuyorum. Hepimiz arkadaş gibiyiz. Ben zaten hep ilk geldiğim günden beri söylüyorum. Ben sizin hocanız değil, arkadaşınızım. Kiminizin abisiyim. Her şeyi paylaşıyoruz, konuşuyoruz. Erce zaten iyi kaleci olduğunu ben biliyordum. Ama buraya geldikten sonra ne kadar iyi kaleci olduğunu daha da iyi anladım. Erce inşallah böyle devam ederse milli takım yolu da ona en kısa zamanda açılacaktır. Böyle devam edeceğini de biliyorum, eminim. Çünkü hem karakter olarak hem de oyuncu, kalecilik sadece top tutmaktan oluşmuyor. Kalecilik hakkında biraz daha <laughs> bilgim olduğu için bunu söyleyebilirim. Kalecilik sadece top tutmakla olmuyor. Biraz karakter, biraz duruş, biraz kafa yapısı, biraz mental Her şeyin hazır olması lazım. Bunda da Erce'de fazlasıyla var. İnşallah böyle devam edecek. Abi şimdi biz maç maç hedef koyuyoruz. İnşallah bu maçı kazanacağız. Ondan sonraki hedefimizi ben sana söyleyeceğim. Ama bu haftaki hedefimiz inşallah 3 puan alıp puanımızı 10'a çıkarmak. İşte 10'a çıkarırsak zaten aşağı yukarı bir 12. 13. sıralar bandına geliriz. Ondan sonra yine önümüzdeki maça bakarak o maçı kazandıktan sonra işte sıralamada bir iki basamak daha çıkabiliriz. Yani böyle kazana kazana hedef koymak, kısa vadeli hedef koymak bence en mantıklısı şu anki durum için. Ama ilerleyen hedeflerimiz tabii ki bunlar yakın vade hedefleri ama ilerleyen günlerde büyük vadedeki hedeflerimizi koyacağız. İnşallah hep beraber onları beraber başaracağız.
Non, je pense que depuis que le nouveau coach est arrivé, on s'entraîne très bien et ça se voit dans les résultats. Et là, on a toute la semaine, là, on a très bien préparé le déplacement pour Karagümrük. Et Inch'Allah, on va pour faire un... Je pense que ça s'est bien passé. On a toujours eu des bons résultats à Hatay. Et je me sens bien ici. C'est un bon club et une bonne ville. Et Inch'Allah, on aura encore de meilleurs résultats.
Hadi elinize sağlık.